Hepinize merhaba arkadaşlar. Gümüslü TV hepiniz hoş geldiniz. Bugün 150 tane yumurta açacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi biraz yumurtalarımızı tanıtalım. Burada pony yumurtası.
Evet.
Burada transformasyon yumurtası var. Sürpriz yumurtalarımız. Hello Kitty'li yumurta. Ozmo yumurtası. Burada sürpriz yumurta kız versiyonu. Altın renginde altın yumurtalarımız. En sevdiğimiz en güzel Kinder Joy. Ve bu da sürpriz yumurtalarımız, evet. Evet arkadaşlar, şimdi her şeyi hazırladık ve boş kutu aldık çünkü hani çıkarttığımız çikolataları buraya koyalım diye. Sonra oyuncakları güzel gösterebilirim diye. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza bir geçelim.
Oldu.
Hepimiz bir favorilerimizi seçelim.
Evet.
Hazal,
Hazal başta en güzel sevdiğin yumurtayı al Hazal'ım.
hangisini seçmek istiyorsan seç bir tane.
Şundan.
Seç onu.
Ay şundan.
Tamam.
Sen seçmişsin onu.
Çaldı.
Ne oğlum? Ne aldın?
Kinder Joy gösterin aldın.
Kinder Joy.
Sen ne aldın Hazal, göster.
Godzilla.
Evet.
Tamam.
Ben
Ponyli.
Üveysim sen al.
de bundan aldım
Açıyoruz.
Tamam.
arkadaşlar.
Tamam.
Açıyoruz.
Baba
Bu ne almış?
Hazır mısınız?
göster, ben de bundan.
Onları.
Açıyoruz.
Kinder Joy, şimdi ben de Kinder Joy seçiyorum. Tabii favorim.
Açılmıyor.
Tamam arkadaşlar. Açın bakalım güzelce.
Benim de Kinder Joy.
Evet, yumurtaları buraya koyun.
Aa.
Buraya koy. Yeme la hemen. Hadi yiyin, hadi bakalım yiyin. Başlayın. Heh.
Aynen yedim. Bu.
Çikolatasını buraya koyalım.
Peri ben. Açamıyorum baba. Ben de ondan Açar mısın şunu?
Abine ver, abine ver.
Aç onu, kır onu. Dur, bunun içinde böyle kır.
Nasıl mi?
Bunun içine kızım. Heh.
Ay kırmızı da çıktı.
Yedim bu.
Ay sarı çıktı içinde.
<laughs> Sarı. Ne yapıyorsun?
Bir tadalım bakalım.
Bir tadına bakalım.
Bismillah.
Bunu eziyoruz arkadaşlar. Bunu eziyoruz ikinci.
Evet arkadaşlar, Kinder Joy'u göstereyim.
Reis boğulacaksın dostum.
Kinder Joy böyle bir çikolata içinden çıkıyor.
Evet arkadaşlar, bakın ben de böyle.
Evet arkadaşlar, yanında da şöyle bir kaşığı var.
Ay çok güzel bir toka çıktı. Göster arkadaşlara.
Şu kaşığını.
Hı hı.
Oo, toka çıktı ağzına. Şöyle. Böyle bir tane kaşık çıkıyor içinden.
Alacağım.
Bunlar da böyle benim tokamı. Yiyorum arkadaşlar.
Yiyoruz değil mi?
Çok güzel.
Arkadaşlar şunu merak ettim. Şunu bir açar mısınız? Bir tane altın renkli açar mısınız?
Altın renk.
Altın renk mi? Hemen açalım.
Arkadaşlar çöpleri buraya değil, bu çikolatalar buraya gelecek. Ters yapıyorsun.
O da doğru.
Bak şöyle yapalım. Şuraya çöpler buraya geliyor.
Ver sen bana.
Heh. Al onları.
Hı.
Bütün çikolatalar buraya. Heh.
Hı. Şöyle bir şey.
Evet.
Evet.
Ha, güzelmiş.
Oo.
Şimdi de burayı koyalım bunları.
Evet. Tamam, oyuncakları ver bana.
Arkadaşlar bir de şimdilikten söyleyelim, çikolatalar ziyan olmayacak yani, hepsini yiyeceğiz.
Aynen. Hepsini ben zaten yiyeceğim.
Yiyemezsek buzdolabına koyacağız, sonradan yiyeceğiz.
Evet.
Aa, abi bana kağıt çıktı. Ne?
Oyuncakları nereye koyalım abi?
Oyuncakları da şuraya şimdilik atın.
Abi bana.
Şöyle.
Evet, şu an burada ne
Şuna,
Arkadaşlar bana dövme
çıktı?
şuraya oyuncakları hepsini şuraya atın.
çıktı. Arkadaşlar bana dövme çıktı.
Burada uçak çıktı mesela.
Bakın. Bakın.
He, nane hiç açma daha.
Arkadaşlar bana Godzilla çıktı.
O içine koy, o şekilde kalsın.
Onları sonradan göstereceğiz ne çıktı.
Sonradan hepsini oyuncaklar yaparız.
Arkadaşlar bana Godzilla.
Tamam.
Aa,
Ver bakayım, ver bakayım.
biraz da bunu yiyeceğim ben size
Arkadaşlar ben bir tane de şimdi Osman açacağım. Bakın arkadaşlar bu
Evet.
biraz.
Os.
Durun bakalım, önce bir hepimiz tattık değil mi?
Arkadaşlar Os.
Oturun bakalım, oturun bir. İlk başta hepiniz otur.
Arkadaşlar ben Osman açıyorum.
Otur bakalım oğlum.
Ben de şundan.
Osman açıyorum.
Hı.
Neden bak?
Osman açıyorum.
Önce ben buraları hızlandırırım.
Tamam.
Hı hı.
Ben bunları alsayım ya. Ay güzel.
O zaman aç onu.
Ay, nasıl açılıyor ki?
O açılmıyor ki. Çok az.
Ben açayım ben sana.
Aa, bende de böyle çıktı.
Ben de bunu çok merak ediyorum. Bu başka bir Kinder Joy.
İçine. Arkadaşlar bunun içine bayağı bir çikolata çıkıyor.
Yani aa!
Dur hangisi?
Arkadaşlar bunun bir şeyi var arkadaşlar.
Dur dur dur, hangisinde oyuncak var?
Bundan değil.
Dur dur.
Kağıttaki desenin çikolataları da var.
Şokolat. Arkadaşlar bana bakın.
Evet.
Baba kolumu göster.
Hangisinde amca çikolatası var acaba?
Arkadaşlar.
Oo, ne güzel oldu.
Dur dur. Amca hangisinde çikolata? Bunda çikolata var be abi.
Evet.
Onda kaşık olduğuna göre evet.
Bunda oyuncak var. Oyuncaklar nerede? Oyuncak yeri nerede?
Oyuncak yeri buraya koyduydum ben burada.
Hazal oraya.
Hı.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Hazal.
Evet hadi açın çikolataları bir zahmet. Siz başlayın hadi.
Al sen.
Oğlum onu açmayın. Üveys.
Al oyuncakları aç, oyuncakları.
Üveys onu değil. Bak bunlardan başlayın.
Oo arkadaşlar güzel bir şey ya.
Ha.
Anne, baba açamıyor.
Bu değişik bir şeymiş evet.
Musa abi açsana.
Yuşa, Yuşa
Oyuncak yapalım.
Evet arkadaşlar bunun
ver onları.
Ne oyuncak yapıyor?
tadına bakmayın.
Şu an burada bir yumurtalar hazırladık hangisini seçeceğiz diye. Önce bir kırmızısından başlayalım.
Aç bakayım. Aç. Ne çıkacak?
Şöyle.
En sonunda zaten oyuncakları açacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bu tarafa atılıyor.
Siz zaten başlıkta gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten.
He evet. Altın renginle
Hı?
Anne, baba benim bitti.
kırmızı rengi aynıymış. Şöyle.
Baba benim bitti.
Bunun içinden mavi bir şey çıktı.
Tam buraya.
Nereye atayım?
Mavi. Yok yok, o burayı çöp.
Hı. Ama bunlar bak burada var. Bunlar da at oraya.
Oyuncak var.
Evet onlar da at öbür.
Ha, bu oyuncak oyuncak.
Ha tamam oyuncaksa tam kalsın. Devam.
Şimdi sürpriz yumurta kız versiyonu.
Baba hangisini alacağım ki?
Evet. Bak şimdi.
Hangisini?
<laughs>
Oğlum sen de aç bakalım bir tane oradan. Devam.
Ben bir
Bakıyorum.
Hadi al bir tane, bir tane hemen al.
Dur dur Hazal dur.
Buraya.
Otur Hazal.
Ben bir seçeyim bir tane.
Hazal otur oraya.
Tut. Yes.
Ben açmayı... Aa bu...
Ben de bulacağım şimdi çekerim.
Ben de o ezilmiş baba.
Tam içinde ne var bakalım.
Baba oyuncak.
Baba ezildi şu.
Yes. Bakalım ne çıkıyor? Ne var içinde merak ettim.
Evet.
Öyle bir şey.
Neymiş o? Reklamına bakalım. Ne çıkıyor reklamında?
Aa çok güzel.
Bakın beni kime?
Bu en sonunda oyuncaklara zaten bakacağız arkadaşlar.
Beşiktaş.
Evet.
<laughs>
Ama yine de göster bakalım. Öbür tarafını göster bakalım.
Ak baba, ak baba çıktı arkadaşlar bana.
Ne çıktı? Evet.
Şöyle bir şey arkadaşlar. Hep böyle sürpriz sürpriz artık ne oyuncaklarından çıkarsa çıkıyor.
Bana da ak baba.
Tam dur sen amca.
Arkadaşlar ak baba çıktı. Arkadaşlar ben Osman aldım.
Evet arkadaşlar. Ben bu neymiş? Neydi bunun?
Oku bak orada ne yazıyormuş.
Transformers.
Evet. Tamam.
Transformers.
Hadi bakalım.
Evet şimdi.
Baba bitirdim.
En sevdiğim çizgi.
Tamam kızım ver koy oraya.
Bu arada en sevdiğim çizgi filmdir.
Evet arkadaşlar oynuyorum.
Ne çıkacak meraklı bekliyoruz.
Ben
Evet arkadaşlar bunlar böyle bir çikolata. Mesela açıyoruz.
Hı hı.
Çikolatasını açtıktan sonra şu an gösteriyorum. Çikolatasını açıyoruz. Buraya bir koyuyoruz.
Ne böyle?
Sonra içine hep böyle sarı bir şey çıkıyor. Bu sarı şey içini açtığımızda
Aa, bu ne?
sürpriz sürpriz oyuncaklar.
Aa, eklerini açıldı.
Böyle sürpriz sürpriz oyuncaklar çıkıyor.
Bakalım reklamına bakalım ne çıkmış.
Hayır burayı boş.
Buradan oyuncak çıkmadı amca, boş çıktı şimdi.
İçine.
Hadi ya. Vay sahtekarlar.
He tamam.
Neymiş o?
Sticker, stick, oo güzel sticker çıktı.
He.
Bunlar
He.
Of benim yapıştıran niye çıkmadı ya?
yapıştırıcı hani böyle duvarlarınıza
He.
Oha!
yapıştırabiliyorsunuz.
He. Ben de adamların günahlarını aldım ya.
Bayağı uzun. He.
Arkadaşlar puzzle var.
<laughs>
Bende de puzzle çıktı.
Ya
Oo.
Puzzle.
Tamam.
bende mi yok ya?
Tamam.
Amca.
Arkadaşlar siz...
Evet arkadaşlar, şimdi hepimiz sıra sıra yine bir yumurta seçeceğiz. Bunları sıra sıra size açacağımızı göstereceğiz, konuşamıyorum. Evet Hazal, sen seç bakayım kendine hangisini seçmek istiyorsan.
Yok. Meşeli hani unuttum ya hani kalplerin yerden kaldı.
Ozmo. Ozmo.
Ama ben açamıyorum ki şu var.
Bak ben senin açayım birisini.
Bunu şöyle yırtacaksın abi.
Ha böyle mi?
Evet Yuşa sen de al bir tane oğlum.
Sen seç bile kendine Yuşa bir tane.
Ben Transformers'tan açacağım. Hiç açamadım.
Heh.
Ben bundan
Aa mis gibi almış şuraya koyayım.
Heh, Hazal al bakayım seninkisini.
Aa.
açayım. Nazik de açıyoruz.
Evet.
Ama bu bir aa bakın.
Hazal al, dur Yuşa. Seninkisini sonra sıra sıra.
Baksana bir aa.
Bekle oğlum bir sen bir. Hadi.
Ve Hazal sen
Evet aç bakayım onu, buraya gel.
Aç bakalım kızım.
Burada.
eziyor, çikolatayı eziyor.
Heh, aferin. Şimdi koy çikolatalarını oraya.
Şimdi inşallah içinde çok güzel bir şey çıkacak.
Aç bakayım onu.
Hazal içinde bildiğin Osmo çıkacak yani.
İnşallah. Dur dur, ver bana öyle aç.
Ne çıkacak?
Doğru doğru.
Böyle. Tamam burada.
Aa, bana çıkan oyuncak.
Aa.
Bakayım abi.
Aa.
Bunu biliyorsunuzdur arkadaşlar.
Yaklaştır bakalım.
Böyle bir şey. Reklamını gösterelim.
Eşeğli bu oyun bitti.
Evet oyun.
Aa.
Ben bilmiyorum ne olduğunu arkadaşlar.
Şey çiziliyor.
Zaten sonra yine ekstra oyun kamera videosu yapacağız size.
Şimdi ben açıyorum.
Tamam.
Şimdi Yuşa şimdi abin açsın, ver bana onu.
Bunu nereye koysam geçemiyorum.
Sen ver bana onu. Otur Yuşa.
Yaklaş kameraya oğlum şöyle bir.
Sen bak.
Sen ne aldın?
Açılmıyor. Ne?
Abisi yardım et.
Hı.
Su ne?
Oyuncaklarımız buraya doluyor yavaş yavaş.
Hiçbir şey. Nina. Baba
Göz.
Bak bakayım.
bu neyle aldı?
Ha, yine stika çıktı.
Ya bunların hep içinden sticker çıkıyor.
Stika yine arkadaşlar.
Ya ben de istiyorum.
Aynısı.
Tamam.
Evet yine stika arkadaşlar.
Tamam, kapat onu yine, koy içine, koy içine.
Koy bunu yine.
Çok saçma arkadaşlar ya.
Aa.
Oyuncaklar.
Kaçma.
Ya bana da çıkması gel.
Tamam. Açın bakalım.
<laughs> Şimdi benim sıram yine.
Bakalım.
Şundan hiç almadık arkadaşlar.
Evet.
Aldık ya sabahtan beri.
Şunu alalım. Bu daha bir, hepsi aynı ama bu böyle nasıl desem daha bir sanki daha mı nasıl desem.
Yanlış yere koydun.
<laughs> Kafamız karışabiliyor arkadaşlar.
Evet.
Çikolatası şöyle.
Bak. Oh yeah. En sevdiğim mum çikolatası zaten.
Aa, sonra.
Bunlar biraz zor açılıyor ha.
Aa, kız çıktı masana.
Neden oldu? Evet.
Bana gel.
<laughs> Penguin.
Arkadaşlar oyuncağını burada bırakayım ve size reklamını göstereyim.
Aynen.
Ne?
Oyuncakları sonradan gösteririz ya.
Aynen zaten
Ne?
En sonunda hepsini zaten, bunların hepsi en sonunda açılacak arkadaşlar.
göstereceğim. Oo bunlar arkadaşlar böyle bir yapıştırıcı çıktı buradan, bunu yapıştırıyoruz oraya herhalde.
Evet.
Yapıştırmıyoruz herhalde.
De, şurada reklamı.
Aa, bu bebeği bari şöyle güzel. Aa.
Adam ters takıyor.
Evet arkadaşlar şöyle bir şey demek ki bu.
Nasıl?
Evet.
Ya kardeşim bak böyle takıyor.
Bunlar zaten hepsini tek tek ver bakayım bunu.
Yok şimdi oyuncaklarını al.
Ha.
Sen de oğlum şuradan bir tane al bakalım.
Şimdi al bakayım Hazal, evet Yuşa alsın.
Ben ne almıyorum ya?
Kızım sen de şunu al bakalım.
Ay ben.
Al şunu.
Dedi kız aynen.
Aha, hadi bakalım.
Aa.
Şimdi önce abin atsın yine, sonra senin sıra. Aç.
Aa.
Şöyle şu tarafa doğru açalım.
Hı.
Şu tarafa doğru aç. Şu tarafa gel, şöyle aşağı in. Göster bize bakalım ne çıkacak.
Reklamını göstereyim arkadaşlar size.
Evet, reklamını görelim.
Bu bizim sevimli canavarlar şeye benzemiyor mu?
Poşetli bir şey çıktı. Bak şurada reklam.
Sevimli canavarlar.
Böyle bir şey çıktı.
Ben ne zaman açacağım?
Evet.
Evet arkadaşlar yerde kaldığımı bekledim ama açtım hemen video.
Şimdi
Bakalım.
Şimdi açayım mı?
evet aç.
Evet şuradan aç.
Ne çıktı?
<gasps> Aa dur şey çıktı.
İçinden bir şey çıkmadı ki.
Ben korkuyorum bir şey çıkacağını.
Ağzından niye ısırıyorsun ki?
Açamıyorum elimde güçlü. O.
Eskiden biz ayağımızla açıyorduk.
Ne çıktı kızım? Bir reklamını görelim.
Biz eskiden
Hı.
Evet tamam bakalım.
ayağımızla açıyorduk.
Burada reklam.
Ayağı yere koyuyorduk bunu arkadaşlar, eziyorduk. Aha.
Oyuncağını da.
Bu şey arkadaşlar top. İçine böyle kağıt koyuyorlar, sonra top dönüyor.
Ay nasıl abi göstersene.
Şöyle bir şey o da.
Ben biliyorum bunu.
Evet arkadaşlar.
Oyuncaklarımız hepsi buraya doluyor zaten arkadaşlar.
Evet.
Yapmalım istersen.
Onları koy buraya.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Evet.
Like at unutmayın.
Ah bak arkadaşlar şundan hiç açmamışız.
Aynen ya arkadaşlar, sabahtan beri onu bekliyoruz.
Şuna böyle.
Ben hiç açmadım kıyatım valla.
Ve ben baba ben şundan alacağım.
Evet otur şimdi benim sıram. Oo amca amca amca. Şimdi bu başka bir şeymiş. Aa başka sanmıştım. Sade
Aslı o.
Aa yalısı.
yıldızlı bir şey.
Aslı o.
Ben bunu sade beyaz sanmıştım ama <laughs> çikolatalanmış yani.
Renkli bir şey. Evet.
<laughs> Öyle şeyler yok aslanım.
Şimdi buraya şöyle.
Aç.
Mustafa dikkat et, eziyorsun çikolata.
Aa,
O
Oo, pembe
pembeli.
pembe çıkmış.
çıktı. Bunu da açmıştı sanırım.
Ya.
Aha bunun açılışı da başka.
Aç.
Böyle açılıyor.
Öyle mi?
Daha bak böyle, bu daha şeymiş.
Aa, çok güzel.
Aa, kız balığı.
Oo bak bunun reklamını ille hani hemen göstermemize gerek yok. Şöyle.
Evet, bunu biliyorsunuzdur.
Balık çıktı.
Bunu biliyorsunuz arkadaşlar.
Ay benim olabilirdi. Ama çok güzel. Hadi koy. Ben ekranına bakmayız gerek.
Ben trafo sosu açmayacağım bir daha.
Şimdi ben kimde?
Çikolatalarımız böyle.
3.
Evet arkadaşlar, biraz bir şeyler oluyor. Kamera kendi kendine kapanıyor.
Evet arkadaşlar.
O yüzden biz böyle bazı yumurtalar açtık.
Kafayı yemiş.
Onlar çekilmedi orada ama şimdi devam ediyoruz.
Hani ben alacaktım ya.
Ha arkadaşlar bir de daha yeni böyle bir şey çıkmıştı. Onu göstermedik herhalde. Şöyle bir reklam çıkmıştı daha yeni.
Aynen şu.
Aynen.
Bu da Hello Kitty'nin yapışkı, şöyle yapıştırıyorsun
Çekemedik. Evet, şimdi
Ben bakalım.
kulağına.
ver bakayım onu.
Yok, yanımda kal.
Arkadaşlar zaten burada kağıtları dolu.
Şimdi açacağım bakalım içine.
Şimdi bunu aldık.
Onu zaten almıştık.
Bilemem.
İçinde öyle bir değişik bir şey çıkmıştı yani.
Hiç açmadım. Aa.
Onun içinde değişik bir şey çıkmıştı.
Hep aynı bir şey çıkacak zannetmeyeyim yani. Bu da değişik bir şey çıkar.
Zaten aynı değişik.
Aynen ya, çıkmaz yani. Ama şu arkadaşlar Transformers var ya, hepsi
Hadi bakalım burada ne çıkacak.
İnşallah bana da yapışkan çıkar böyle.
tek
Hazal yapışkan istiyor.
Yapışkan mı? Yapışkan.
Yapışkanlar daha fazla nereden çıkıyor?
Yapışkan şurada.
Ha, bu sefer bak değişik renk çıktı.
Hı-hı.
Kırmızı çıktı.
He.
O zaman başka bir şey.
Evet.
Bu da böyle açılıyor.
Ver açayım onu. Yok ağzını açma o zaman.
Bak şöyle.
Dur bakalım.
Oo!
Tamam bu.
Böyle bir şey çıktı.
Bu şey kaybolan balık değil mi?
Şimdi son kez ben de bir şey açayım, sonra hızlandıracağız videoyu. Amca benim hangisini açsam?
Ya ben açmadım.
Bundan. Uzun Tamam.
Ben de şundan açacağım.
Onu...
Sen de ondan aç oğlum.
Aa, ne ne?
Şunları.
Çok tatlı, kulağıma yapıştı.
Çok zor açacağım. Ha. Arkadaşlar bunun için bu oyuncak, bu çikolata.
Durun geliyor.
Ben ilk önce arkadaşlar oyuncağını açacağım. Bu çikolatmış. Oyuncak burada o zaman. Oyuncaktan ne çıkacak merak ediyorum.
Oo, bunu ben biliyorum. Bu boya herhalde arkadaşlar.
Nereye açtım çöplerini? Aa! Aa, bundan bir tane daha var.
<laughs> Ya buraya bildiğin uçak çıktı.
Reklamını hemen göstereyim size.
Aa, bir tane daha var bunun. Durun. Getireyim size.
Böyle bir şey.
Durun.
O pis ölecek gibi oldu.
Bakın.
Sen ne çıktı oğlum?
Bir tane daha bakın.
Köpek balığı keki bir şey çıktı, anlamadım.
Hani bakayım bakayım.
Baba bir tane daha çıktı benden bak.
Yaklaştır güzel. Aha.
Aa, aynısı çıktı.
Evet kızım.
Ver adam.
Bunun şeyi de var.
Oo, bu ne? Güzel bir şey çıktı bu da.
Evet.
Bunu beraber yapmamız lazım.
Evet.
Bu çok zor çıktı arkadaşlar. Aa!
Bu güzel çikolata. Bunu ben de tatmak isterim.
<laughs> Takmak istersen.
Evet. Buyur tadabilirsiniz, burada var.
Gelin gelin.
Evet, bir tane tatma şeyi yapalım. İnşallah tat bakayım.
Ya abi şunlardan açma yavrum. Ben açmayacağım. Önce abi.
Bunu yazıyor olabilir.
Bir de kızına bak.
O zaman arkadaşlar ne yapalım? Ben bir tane daha son kez açsam mı? Ben de bir tane bundan açayım.
Tabii ki açabilirsin, buyur.
O zaman bunu açalım, ben de bir tane.
Ben bunu baktım ki zaten tabii.
Hepsini açacağız ya Musa abi.
O zaman bir tane de yarı asmır video gibi olsun. Ama arkadaşlar canınız çekiyorsa özür dileriz.
Tabii canım.
Evet. Yine olur.
Ya ben size affettim.
<laughs>
Abi şimdi
Bunu açmak zor.
ben anlamadım.
Ben de son kez açtıktan sonra videoyu hızlandıracağız arkadaşlar.
Evet Musa bir açamadı. <laughs>
<laughs>
Gel ben açayım, gel ben açayım.
Hele şükür arkadaşlar açtım. Oyuncağını bırakıyoruz.
Evet.
Kaşığını çıkartıyoruz.
Baba şunu nasıl açacağım?
Çikolatası da
Abi sen hemen de bekliyorum ya.
şöyle.
Vallahi sen kaldım.
Böyle şekilde. Onların önünde bir tane yiyelim mi amca?
Evet arkadaşlar. Dur oğlum bir dakika. Üveys dur.
Bir tane önünüzde böyle bir yiyeyim. Bunu açalım. Kaşık nerede? Evet arkadaşlar şimdi bakın.
Ne yapıyorsun Reis?
Şöyle alıyoruz.
Hayır ben oynamıyorum ben.
Ve
Sizinle oynamıyorum ben. Ya açsana şunu.
Ne oldu Reis, küstün mü?
Bana da şundan versen açsana onu.
evet arkadaşlar şimdi videoyu hızlandırarak bütün çikolatalarımızı açacağız. Bütün çikolatalarımı açarken görüşeceğiz.
Yok ben şundan açmam.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı bir yumurtalar açtık burada. Şimdi bunları hepsini size göstermek için ekstra burada birazcık daha bıraktık. Şimdi bunları hepsini açarken hızlandırma yapacağız videoya yani. Çikolatalar bayağı çöpler burada. Şimdi geçelim Yuşa, kendine seç bir tane artık, hepsini açıyoruz artık.
Altın.
Şimdi ses olabiliriz çünkü hepsini hızlandırmak.
Altın alayım mı? Altın falan alayım ben.
Hadi oğlum alın hadi hepsini açın.
Tamam şimdi artık sesli olabilirsin. Bunları hızlandıracağım ben.
Hadi. Heh.
Konuşabilirsiniz.
Çöpleri düzgün yere atın arkadaşlar.
<laughs> Göremiyorum.
<laughs> Tekrar
Hadi.
Nereye?
konuşabilirsin yine zaten şey.
Ben bunu açacağım.
Anladım.
Merak ettim.
Ben de açayım mı abi?
Çok saçma şeyler çıkıyor.
Tamam oyuncaklar şey yapmış abi.
Reklamı göster.
Musa abi ben açayım.
Oğlum hadi açma bakın siz oyuncakları açma.
Aynen.
Sadece çikolataları açın. Hadi Üveys sen de aç oğlum.
Sen de aç.
Videonun sonunda açacağız.
Sen de aç.
Arkadaşlar sürprizi.
Arkadaşlar boşuna deme.
Oğlum onlar değil buradan al Üveys. Yeni yumurta al hadi.
Arkadaşlar videonun sonunda çok güzel.
Boş boş konuşma Yuşa, ben zaten hızlandıracağım.
He, doğru söylüyorsun.
Ben buraya biraz geçeyim.
Ama öyle güven geliyor.
Şu an
Ne nereye?
Zaten kendimizi ıslatıyoruz.
güzel olur video ya bence.
Otursana oğlum.
Kapalı değil mi amca?
Otursana. Oturun.
Ha, tamam.
Oturarak yapın.
Dur şöyle. Amca kapalı değil değil mi?
Hadi otur. Görüyorum ben Musa, hadi. Zaten sesimizi çekmeyeceksin değil mi?
Ya sesimi çekmiyor.
Hadi yapın o zaman.
Bayağı doluyor ya. Bayağı açtık amca.
Arkadaşlar bakın şuna bakın be.
Tamam hadi.
Bu şuraya, buraya, buraya.
Çok hızlıyım. Musa dur.
Vay maşallah.
I'm a lit kid B.
Ya ay bırak. Sen yapmanı istemiyorum. Sen bana bir şey
Hadi.
Ama aslında oraya ben şey koyacağım oraya.
verme.
Komik bir şey.
Ya! Baba bak.
Hı, çok güzel.
Şöyle.
Tamam.
Abi ya sana da yapma.
Son bir tane.
Evet arkadaşlar, son bir tane kaldı.
Onu değerlendiriyor. Ya bana da bırakın biraz.
Durun bak, bir tanesini çok heyecanlı bir açma yapalım.
Evet.
Durdur videoyu amca.
Ya bana biraz bırakmadınız.
Amca dakika durdur. Heh. Tamam.
Araba çekti.
Şimdi
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 140 tane yumurtamız şu an darmaduman oldu.
Şimdi arkadaşlar sürpriz yumurta.
<laughs> Peki bunlar ne olacak arkadaşlar ya?
Arkadaşlar sürprizi. Arkadaşlar onları artık yeriz. Yani bayramda satarız.
evet, hatta birazcık iyi.
<laughs> Yiyelim hadi.
<laughs> Arkadaşlar
Hadi yiyin. Hadi yiyin çocuklar şimdi çikolataları.
Ben yemeyeceğim bir.
bayramımız yaklaşıyor arkadaşlar.
Bayramı merak
Bir de arkadaşlar Kinder Joy'lar şu an burada yok hani. Anlarsınız belki de, çünkü Kinder Joy'ları böyle.
Yani.
Orada olmaz çünkü onlar böyle şey, çikolata değil.
<laughs>
Amca sen niye biraz?
Ben de yiyeyim.
Arkadaşlar like atın, abone olun bana.
Evet abi, üveyi tanımadan.
Evet arkadaşlar tabii ki şu an 10 tane falan ayırdık oyun sürpriz oyunumuz için. Evet arkadaşlar, şu an burada buraları gördüğünüz gibi her şey doldu buraya.
Evet arkadaşlar, esas şimdi sürprizimiz geliyor.
Esas şimdiki sürprizimiz geliyor. <laughs> Vezir gel.
Dandıran.
Evet arkadaşlar.
Ne oluyor? Yumurta.
Evet arkadaşlar, esas şimdi oyunumuz.
Hiç sevmediğim, hiç sevmiyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün açtığımız yumurtaların oyuncakları burada.
Evet.
Şu an bunlar. Biz arkadaşlar düşündük ki video şimdi bayağı bir dakika olacak. O yüzden oyuncakların açılışına özel bir video yapacağız.
Bunları yarın, evet, özel bir video yapacağız arkadaşlar sizin için İnşallah.
İnşallah.